Sorusaldan herkese hello diyelim ve başlayalım. Bugün altıncı sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılısı ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Ee, bakalım neler varmış bu dönem. Mesela fair ünitesi var. Bu üniteyle ilgili bir soru. Hemen bakalım neler yapabiliriz. Complete the sentences with feelings. Duygularla cümlelerin boşluklarını doldurunuz demiş. Zuhal, Berna, Savet and Kubilay went to fair and talked about it. Fair neydi biliyorsunuz? Panayır alanı, eğlence yerleri, onlardan bahsediyor. Bu dört arkadaş konuşuyorlar. Ee, ve bazı duygulardan bahsedecekler ama bunu yazmamışız. Hemen biz yazalım. One. Zuhal thinks fair is confusing. Zuhal fuar alanlarının çok şaşırtıcı olduğunu söyler. Because she, neden böyle düşünüyor, böyle söylüyor? Çünkü şaşkın hisseder, değil mi? Şaşkın hissetmek neydi? Bakın buradaki confuse kelimesinden hatırlamamız gerekir. İnsanlar için söyleyeceksek eğer ne diyorduk buna? Confused. Değil mi? İkiye bakalım. Two. Berna thinks chair swing is amusing. Yine bakın cümlenin anlamını anlamanıza bile gerek yok. Buradaki sıfatı gördüğünüz an e, hemen duyguyu da düşünmeniz gerekir. Aklınıza gelmesi gerekir. Amuse, mutlu olmak, yine şaşırmak gibi böyle bir anlama geliyor. Bunu insan için kullanacaksak eğer amused diyoruz. Üçe bakalım. Samet thinks train rides are blah blah. He is blah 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 in train rides. Şimdi burada bir in ekini gördük. In'i biz daha çok interested ile birlikte kullanıyoruz. Interested. Interested in train rides. Tamam. Tren e, sür, sürülen o oyuncaklarla ilgileniyormuş. O zaman onların ilginç olduğunu düşünmesi gerekir. İlginç neydi İngilizce'de? Yine aynı kökten gidiyor, gidelim. Interesting. Şunlar da silindi yanlışlıkla, hemen düzeltelim bunları da. Evet. Devam edelim. Kubilay thinks roller coasters are blah blah and blah blah. Şimdi bu boşlukları istediğinizi doldurabilirsiniz tabii ki. Ben şöyle yazmak istedim. Exciting and funny Şimdi exciting'e baktık. Bunu insan için söyleyeceksek eğer yukarıdaki confused'dan, amused'dan yola çıkarak ne yapacağız? Excited diyeceğiz. Aslında öğretmeniniz bu ikisinin farkını görebiliyor musunuz? Onu sorabilir size bu şekilde ya da daha farklı şekilde belki. Funny demiş. Funny eğlenceli demek. Biz buraya komik diyebiliriz. Ya da he, he is happy diyebiliriz, değil mi? Mutlu. Buraya çoğaltılabilir örnekler. Hemen aşağıya gidelim. Aşağı. Gidelim diğer soruya. B'ye bakalım. Complete the sentences with the suitable occupations. Yine occupation ünitesi. Hatırlıyor muyuz occupation ünitesini? Occupation meslek demekti. Meslekler. Bakalım. Şimdi burada e, mesleklerin işleri, işleri söyleyecekler aslında. Ne iş yaptıklarını söyleyecekler ve mesleğin adını bizden bekliyorlar. Birinciye bakalım. I cut and dye hair in my saloon. Cut kesmek, dye da boyamak demek. Saçları boyarım ve keserim salonumda diyor. Kimdir bu? Ya hairdresser olabilir. Hairdresser. Ya da berber diyebilirsiniz. Barber. İkisi de olur, kabul ederler diye düşünüyorum. Two, I work in a hospital with nurses and I cure people. Hastanede çalışıyorum, değil mi? Hospital, hastane. And I cure people. Ve insanları iyileştiriyorum diyor. Kim hastanede çalışıp insanları iyileştirir? İyileştirmek yükümlülüğü kimdedir? Doctor, değil mi? Doktor da. Buna doktor dedik, doctor dedik. Three, I work in a restaurant and make meals. Ben çalışıyorum bir restoranda ve yemekleri yapıyorum. Yemekleri yapan kişi kimdi? Şef diyebiliriz. Değil mi? Şef. Ya da cook diyebiliriz. Şef Türkçe'de şef diye geçmiş. Cook da aşçı demek biliyorsunuz. And four, if there is fire, they call me. Eğer ateş varsa onlar beni ararlar. Bir yangın varsa, ateş varsa kimi ararız biz? Fire'dan hemen aklınıza gelsin. Fireman yani itfaiyeci. Son olarak beşe bakalım. People come to my office when they have a problem with their car. İnsanlar ofisime gelirler. Ee, bir arabalarıyla ilgili bir sorunları olduğu zaman benim ofisime gelirler. Araba tamircisi demek ki bu. Ee, direkt tamirci diyelim. Mekanik. Okey, bu şekilde. C kısmına bakalım. Burada neler varmış.
Bir fotoğraf görüyoruz ve fotoğrafın yanında e, bazı bilgiler var ve onunla ilgili de aşağıya soru sormuş. Bir inceleyelim. Name Mary, Mary Cassatt. Occupation painter. Birth date tenth February eighteen ninety-four. Can use colors and lights cleverly. Şimdi bakalım soruya. What's her name? Adı nedir, değil mi? Çok basit. Mary Cassatt. What does she do? Bu ne demekti? Mesleğin ne demekti? Hatırlarsanız occupation ünitesinde biz meslek sor- sorarken what do you do deriz birisine sen diye soracaksak eğer. Ama she diye soracaksak eğer what does she do? What does he do diye de sorabiliyoruz. Mesleği nedir? Painter, ressam. When was she born? When was she born? Ne zaman doğdu? Birth date yani aslında onu soruyor. Ee, böyle bir soru gelirse eğer önünüze öğretmeniniz buradaki gibi sayıyla yazmanızı istemez de e, yazıyla yazmanızı ister. tenth February eighteen forty-four. Böyle isteyecektir. What, what can she do? Can ebilmek demekti, yapabilmek demekti. Yapabildiği şeyler, yetenekleri ne, neydi e, diye soruyor Mary için. Hemen bakalım. Use colors and lights cleverly. Bunu direkt aynı şekilde yazabiliriz. And lights cleverly. Ya da she can use diye de uzatabiliriz tabii ki soruyu. Buna benzer bir soru nasıl çıkar? Bu şekilde çıkabilir. Ya da burada bir kutucuk olarak vermez de e, metin olarak verir, anlatır Mary'yi. Daha sonra buna benzer sorular sorar. Böyle çalışabilirsiniz evde. Hemen bir benzerini daha yapalım. What is his name? Name Henry. Henry Poole. Evet. İkiye bakalım. What does he do? Az önce ben yukarıda da bunun örneğini vermiştim hatırlarsanız. Eğer erkekse he diyoruz, kadınsa she diyoruz. Ee, does, does do kalıbı, what does he do kalıbı da ne iş yapıyor anlamında. Occupation'a bakalım. Tailor. Tailor terzi demek bu arada. And three, when was he born? Ne zaman doğdu? Az önce ne demiştik? Bunu sayıyla değil de sizden yazıyla yazmanızı istiyorlar. twenty-eighth twenty-eighth, şöyle şurayı silelim, yanlış oldu. twenty-eighth January eighteen fourteen. What can he do? He can diye başlayalım. Sonra bakalım. Beautiful. He can do or make or sew, dikmek demek. Beautiful dressings. Çok güzel elbiseler dikiyor, yapıyor dedik. Ve geldik son sorumuza. Write what did John do last summer? Şimdi burada geçmiş zamanla ilgili bir e, birkaç cümle kurmamızı istemiş bizden. Bu soruyu size böyle fotoğraf verip e, ne yaptığını sorabilir aynı bu şekilde. Ya da yine bir e, ufak bir metin, diyalog ya da verebilir. Diyalog verir. Hani kim hangisini yapmıştır diye sorabilir. Birkaç kişiden bahseder vesaire. Bu tür sorular gelecektir önünüze. Dikkatli olun derim. Şimdi bakalım. John last, geçen ya, summer yaz, geçen yaz ne yaptı? Bakalım fotoğraflara. Birincide bir yelkenli görüyoruz, değil mi? Yelkenle açıldı diyelim. He, he yelken yapmaya, yelkenle açılmaya gitti diyelim. He went to sailing. Sonra two, bir çadır görüyoruz, değil mi? Çadırda kaldı diyelim. Çadırda iki gün kaldı diyelim, üç gün kaldı diyelim. O, o tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. He, kalmak stay. Sonuna ed takısı geliyor değil mi? Geçmiş zamanı söylemek için. He stayed in a tent for two days. İki gün boyunca tentte yani çadırda kaldı. Three, ne yapıyor burada? Dağ tırmanışı, doğa yürüyüşü yapıyor. Doğa yürüyüşü diyelim. He ya da John fark etmez. John went to hiking. Bu çok kolay. Dördüncüsü. Basketbol oynadı diyeceğiz, değil mi? He played basketball. Son olarak beşi de şuraya yazalım. Yüzmüş, yüzdü diyelim. E, denizde yüzdü diyelim. He swam in the sea. Evet, benden bu kadar. Umarım sınavda çok çok güzel, yüksek yüksek puanlar alabilirsiniz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Sorusaldan.